Ay merhaba arkadaşlar, ben de uçak sahibi vurdurmaya geldim.
Ay çekil aradan körel.
Ya onu yap.
O ne lan?
Allah belanı. <laughs>
Oğlum nereye düştük biz ya?
Ya.
Sen mi yaptın onu?
Nasıl bir manyak ya bu?
Efendim? Yok, en sonuncuyu ben yapmadım.
Sen yaptın değil mi? Vurdurmaya geldim. Yalan söyleme.
Hayır hayır.
Senin mikrofonu
Ben nasıl yapayım o sesi?
Aa, Aplanda ne marifetler
Oy.
Ben o sesi yapamam ki.
varmış ya. Hüseyin.
Uçak sahibi.
Yani. Lan oğlum denize düştüm ben.
Hüseyin Bey.
Girdim çıktım denize.
Nasıl denize düştün ya?
Renderlamadı benim harita.
Buram. Benimki de renderlamadı. Sola adam indi dört tane.
Marked a location.
Ah, şu an renderladı.
Hangi ev?
Hangi sola?
Esport'a mı buraya mı?
Adamlar önümüzde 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 önümüzde. Önümüzde önümüzde işaret attım bak.
Tamam tamam. Ha, tamam.
Oğlum çok kötü şeyler oluyor. Oyun kendine gelmedi. Silah yok. Ay bin troloji.
Siz delirdiniz ya. Siz kendiniz deli gibi bir şey yaptınız yemin ediyorum.
<laughs>
Burada ilk gelen üç kaskı
Deli ettiniz kendinizi ya.
Ay dedi iki
alır.
I got supplies.
numara bunu.
Esra gel Esra.
Alsınlar ya, ben uzam.
Lan üç kaskına tüküreyim.
Esra gel Esra.
Silah yok.
Geliyorum canım arkadaşım.
Esra.
Geldim geldim.
Ee, şimdi canım arkadaşım oldu değil mi?
Ben uzağım çünkü şimdi gelemeyeceğim oraya.
Tabii ya. Tabii.
Ay bir şey, biri bir şey mi diyor? Sinek mi vızlıyor? Anlamadım da.
Ayda öyle mi olduk? Ben kapatıyorum Esra'nın
Oo.
Hayda.
sesini.
<laughs>
Esra'nın sesini komple kapatıyorum.
Ben ölmeye gidiyorum.
Şey vardı ya, zoruna mı gitti kardeş? Ay.
Zor. Uy, yapma.
Aa.
Hop şu Uzi'yi
Şerefsiz.
Sen bir saattir bana yükleniyorsun, bir sıkıntı yok.
alayım ben ya.
Ben söyleyince mi şey?
Ne dedim ya?
Ha, hadi. Hadi cevap ver.
Hani
Ne dedim? Ne dedim?
Hadi cevap ver.
kapatmıştın?
Hadi söyle. Ne dedim?
Kıyamadın değil mi bana?
Ne dedim?
Aa, sıkıyorlar.
Bana...
Yavaştan.
Tamam.
Ne dedim sana?
Ee, bir saniye.
Aldık mı bunları?
Aldık aldık.
Geliyorum, arkandayım.
Beleş dört kill.
Scope, lazer, mazer
Arkamda mı?
Yürü yürü yürü.
hiçbir şeyim yok.
Önüme geç, önüme geç. Arkamdan gelme.
Niye?
Önümden geç. <laughs> Götü sağlam alman lazım.
Ama bunlar önüm arkam diyor. Şimdi bizi vuracaklar önümüzden.
Hayır, önüne geçti.
Önde.
Bir baktım böyle kaldım resmen.
Holo, holo yok mu kimsede?
Var.
dört x var fazla.
No.
Lan vur.
Gördüler gördüler.
Oha. D P'si varmış.
Neredeler?
Ee, gösteremiyorum ama şu
Kırmızıda.
Marked a location.
evde.
Aynen kırmızıda.
Kırmızı mı yeşil mi?
Kırmızı şunda.
On my way.
Kırmızı.
Bak göstereyim derken gidiyordum.
Ben yanındayım. Ben buradayım.
Kastı benim. Ay.
E o ne? Koşan ne?
Göstermiyor şu an.
O ne?
Nereden?
O adam ne yapıyor?
Ben şapşalın yanına gidiyorum.
Nerede lan?
Hayır.
Ölmesin gene.
Marked a location.
Şu ne yapıyor?
Hayır, kimse yok ki orada.
Bir saniye.
Aram, ara- aramızda koşa koşa gitti.
Bir saniye. Ayak sesi var. Bir saniye canlarım.
Sen iyi değilsin, orada kimse yok ha.
Bastırma yapacak.
Vallahi vardı. Zıplaya zıplaya gitti adam önümde.
Yok kız, ben oraya bakıyorum iki saatte kimse yok.
Gitti. Gitti. Çok oldu gideli.
Ne haber şapşik?
Ciddi ciddi kimse yok.
Adam ne yapıyor la o?
Hı.
Şuraya geçti şimdi.
Bak denizde bot var. Bot mu o sandık mı göremedim.
Yeşile geçti.
Sen bana gelsene geriden.
Sandık o sandık.
Gel gel buraya gel. Senin durumun hiç iyi değil.
<laughs>
Gel bakayım bir. Dur, eğil bakayım. Sen şu şunu alsana. O silahın ucunda bir şey var.
Tamam.
Onu bana versene.
Silahın ucunda bir şey yok maalesef. Ama ilk kez hiç
Var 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 ben
Kırmızı da bak çatıda.
satayım.
yok yok. Öbürkünde öbürkünde.
Hiçbirinde büyük bir şey yok. S S batayım.
Ya var ucunda. Bak üç x var, ben görüyorum buradan.
Yok, yok. Yok, yok.
üç x var üç x.
Ha üç x'te.
Ya hayır öbürkünde. Ya üç x
Sağımda sağımda
Ha.
gitti.
sağımda sağımda bir saniye.
<laughs> Ucunda diyorsun.
Ama gör
O dürbündür o.
Arkadaşlar bize gelseniz mi bir zahmet yani.
yok biz burada şey yapıyoruz ya, iki sohbet muhabbet yani tanışıyoruz şurada, iki dakika bırakmadınız ya.
Solda da biri var.
Hayır ha.
Bak çatıda.
Burada, burada kameralı yayın açmışız.
Solumdan vurdu kahpenin oğlu
E,
Esra geliyorum.
ya. Şurada.
geldik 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 geldik.
Geldim Esra.
Geldim işte dur.
Benim vuran şurada.
Vurdum onu.
Tamam düşmeyin düşmeyin yeter.
Geldim Esra sana.
Hı.
O da düştü.
Adamsın be.
Tamam düşme. Önümde.
Geldim.
Bekle. Önümde. Adamını kurtaracak gel.
Şurada. Şurada.
Buluyorum.
Bir arkamı bir önüme burası mı?
Arkadaşına koşacak bu. Sarının oradaydı.
Koşamaz koşamaz. Aldım ben burayı.
Kitim var mı?
Ha, ha, bayıldım, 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 bayıldım.
Oğlum burada kimse yok.
Ah
Bitirdi. Ah
Oğlum
şapşik bir tane
be.
burada kimse yok. Nasıl oluyor lan?
kitim var. Onu da sana vereyim.
Oha. Kızı bitirdi ya.
Oğlum bir saniye ortalık elli altı oldu. Burada nasıl adam yok? Ben burada adam var dedim bana.
Orada değil adam aşağıda, aşağıda duvarın kenarındaydı.
Burada burada burada.
Tamam cam basıyorum cam.
Ya niye ya?
Vurdum ben onu da.
E diğeri nerede vurdun? Diğeri yok ortada.
Üç tane vurdum ben.
Tamam öldü.
Biri buradaydı.
Oğlum neredeler?
Ayak sesi yok.
Ulan.
Aa arkada arkadan ses geliyor. Arkadan ses geliyor. Evde evde evde. Üst katta. Esra dikkat et. Üst katta. Köşe atıyor. Duvar dibi. Bak burada. Bekle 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 bekle. Şimdi kodum. Ya bekle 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 vurma vurma.
Kuş.
Yumruklayacaktım şerefsizi.
Tamam bitti bitti bitti. Ama ne yapayım? Adam sıkıyor. Yumruğum bekliyor.
Öldü öldü orada öldü o. İçinden geçecektim de onu.
Neyse sıramda ben fotoğraflara bakayım.
Çünkü çünkü
Aga be.
Hangi fotoğraflara? Aga be.
Kendi fotoğraflarıma, hikayelere.
Gel. Gene öldü be.
Aga be.
Sen beni nasıl yalnız bırakırsın be Rahim be. Bak.
Seviyoruz be, yapacak bir şey yok.
Bak şimdi bak Esra'yı hiç yalnız bırakıyor mu?
Hı hı.
Arkadaşını. Burada da adam varmış.
Arkamdan geliyorsunuz sanıyorum hep.
şey diyeceğim.
Dalıyorum adamlara.
Yuk
Ya
Sende kaç
yukarı bastım.
şapşik.
tane o paradan var? Para gibi bir şey var ya.
Bin.
Ben de mi hiç sıfır.
Bin tane var.
Hmm,
Ne istiyorsun şapşik gene?
Hain.
anladım.
Bin parayı nereden topladın sen?
Bende iki bin sekiz yüz var da.
Yerden.
Tam ne alacaksınız ki?
Oo hayırlı işler.
Vurduğum enayi sağ olsun bana toplamış.
Ama benim param da vardı. O enayilerden biri ben de oluyorum ama.
Burada kar doksan sekiz var alacaksınız ha.
Aa ayıp.
M dört full M dört kar doksan sekiz ananı avradını loot'a bak.
Biz gittik gittik biz orada yokuz. Yoğuz yoğuz biz orada.
Kanka burası şey kaynıyor. Oğlum Rahim'de para kalmamış.
Ne kaynıyor?
Hepsini çalmışlar.
Topladılar.
Allah. Nur lan teşekkür ederim. Hoş geldin. Tırstım böyle bir korktum.
Komp ya da dipçik. Aa, abiler var orada. Biri gerçek, diğerleri bu.
Of. Bu ne kardeşim ya? Neyin reklamını yapıyorsun ki anlamıyorum ki ya.
Sağ tarafta o gerçek.
Hangisi gerçek ya?
Şu tarafta ya gerçek olan. Bu taraftan sıkan.
Numara yazmış manyak ya. Abi millet sapattı iyicene ya.
Gel gel sağdan oynayalım.
Gelmiş çete cep telefon numarasını yazmış ya. Böyle sar sapıklar var mı ya harbiden?
<laughs> Ne? O neyin yokluğu Allah aşkına.
<clears throat>
Gördün mü sen?
Hayır görmedim. Şey, yayın açık değil bende.
Ha burada.
Nasıl açık değil?
Gördüm.
Ha ha açık. Ha, şeye bakıyordum.
Benden bir headshot yedi.
Aa,
Anladım anladım.
Instagram'a bakıyordum. Bakıyordum.
soldan vuruyor.
Öldü.
Aynen gördüm şimdi.
Biri soldan sıkıyor.
Ay.
Bağladım geri zekalı ya.
O midden sıkıyor ya.
Midden mi sıkıyor? Bekle dur, acele etmeyin.
Neyin yok da.
Acele
Cep
Etmiyoruz etmiyoruz.
Valla üç tane yayın açık bende şu anda.
telefon numarası yazıyor bir de.
Sen daha yeni mi çıkıyorsun Allah belanı vermeye?
İki, iki gündür loot yapıyor ya orada.
Üç tane yayın açık ya.
Anca toplayabildim lootları canım.
Hadi şapşik vurmasınlar sen.
Ayıp kardeşim ya.
Ama şeyi neden ver aldı?
Ya şapşik.
Sen her şeyi aldın,
Sorry
Ben sana altı x verdim.
ben sana bir şey demedim.
Al al altı
Turan.
Ayıp ya.
x bıraktım al. Al bunu da al bak.
Kamerayı bir kapatacağım. Sorry guys.
İyiliği kimse yapmam, şunu al.
I got supplies.
<laughs> Oo.
Oo, mikro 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 bir şey diyor.
Gel gel.
Oğlum yine oynuyoruz ha.
Tabi tabi. Video çekiyoruz video.
Araba araba.
Kurban oldu.
Nasıl
Nerede
Araba arkamdan
ya?
araba?
araba geliyor. Ben de burada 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 arkaya geldi benim.
Aynen. Şehre araba girdi. Şehre araba girdi.
Geldik.
Buraya araba geldi. Oğlum alan burası.
Geliyoruz geri.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Adam arıyoruz.
Harbiden ha.
Manyak adamlar burada.
Drop'a gittiler büyük ihtimalle.
Geliyoruz.
Drop attı oraya.
Tamam, drop'a gittiler büyük bir ihtimal o zaman.
Görmedim drop'u ben bu arada.
Yürüyün. Yürüyün.
Yani alan oradaysa drop da oralarda bir yerlerdedir.
Ben tepeden oynarım burada.
Ay işaretim.
Vallahi bilmiyorum. on bir, üç biz, yedi kişi kalmış. Yok, sekiz kişi kalmış. iki takım.
Aa, matematik öldü orada.
<laughs>
Bir, bir gitti geldi.
Matematik gidiyor. O evet.
Yaşlandı
Hani nerede
Olur olur. Yeriz yeriz.
yaşlandı ondan.
adamlar?
Bak drop orada, drop bak arkada, drop arkanda sanki. Bir daha bak. Bak orada, drop orada. Ha? Ağaçların ya orada değil drop.
Drop orada da adamlar nerede?
Ne yönde? Ne yöne dön? Ne yöne dön? Neye dön?
Ya ihtiyar o ihtiyar görmüyor görmüyor.
Ha? Ağaçların arkasında.
Ne
Ben
Allah şu an.
ki?
gördüm ya. Şu tarafta Allah belanızı vermeye.
Watch out.
Allah razı olsun Esra.
Hayda.
Allah razı olsun Esra.
Araba geldi, araba geldi, geldi, geldi araba. Önümde.
Gördüm.
Ay, drop'un yönünü gösterinceye kadar canım çıktı.
Eve kafa attılar.
Durdular burada.
Dur.
Ya vururuz oradan. Göstersin yeter. Hazır. Orada durdular değil mi eminiz? Evde hop.
Evet evet.
Gösterme. Büyük ihtimal üst kattan bakabilir. Bakmıyor. Esra ölecek gene.
Hayır ölmeyeceğim.
Ay kafasını aldım. Zınk etti bir şey. Ama diğer lavuğu göremiyorum. İki kişiydi bunlar. Ben sağa geçtim bir tık.
Lavuk nerede ya?
Bilmiyorum. Teşekkürler ring yoncalar için. <coughs> Aa yan çatı yan çatı.
Hmm.
Diğeri de diğer çatıda. Helal sana.
<clears throat>
Güzel kalkandı.
Ay bana atıyor.
Yanına geleyim. Göremiyorum ki, göstermiyor.
Ben de göremiyorum ırzıgırı.
Neresinden atıyor onu görsem.
Acıktım ya.
Kafasını aldım da bir tanesinin. Bir çatıda.
Nerede o ya salak?
Diğeri yan, yan binada. İkisi de ayrı ayrı binalardalar.
Evet kalkanın arkasında.
Değil mi?
Bakıyor. Uy, güzel kafayı yedi.
Tamam aldım onu.
Abi kapı.
Aldım.
Oy helal. Çok güzel. Ona geçecek. Arkadaş ona geçecek. Hazır. Koydun spreyi hazır. Alt katta.
Geçti. Çok yedi o.
Çıkarma.
Göremiyorum.
Çıkarma. Bastık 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 bastık.
Bence ba- bomba atın.
Bas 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 bas.
Bence bir bomba atın oraya.
Pin oraya. Pin, pin koy. Pin koy. Pin koy. Sen pin koy.
Sis at.
Hayda.
Molotof attım çatıya. Oy çok güzel gitti ama.
Çatıda.
Başta atlamış.
Molotof'a atma geri zekalı.
Öldü biri. Molotof.
Dur bekle. Bombaladım. Bombaladım.
Bomba var içeride. Bomba var. Bomba var.
Bomba attım. Esra. Esra.
Esra bomba var.
Esra gel.
Esra.
Esra!
Esra.
Bu, a- ama bir, <laughs> ya bir şey diyeceğim.
Ya.
Ben <laughs> çatıya attım zannettim.
Geldim şapşik geldim.
Adam ölmedi. Ölmedi değil mi hala?
Ben de burada. Öldü öldü molotofa gitti ya geri zekalı.
Salaklar ya.
Sanki ölmedi gibi. Arkada sıkıyor şimdi.
Ay bir
Mit gene dolu.
Bomba değil. Esra bomba diyoruz. <laughs> Bombaya gidiyor.
Hakan ben çatıya attı zannettim.
Bombaya koşuyor.
O yüzden şey yaptım.
Takım deli ya.
Oy, A V M mi? A V M mi o?
Ne?
Çaktırma.
Şşş,
A V
Ay dur M
ayıp ayıp
M mi o?
yirmi dördü de ben alayım bari.
denen bir şey var ya.
M
Ayıp denen bir şey var
Şey
yirmi dört attım
ya.
verir misin bana?
yavrum, daha ne istiyorsun? Ne?
Şey yok değil mi ya?
Ne istiyorsun? Bak şuraya attım. Al iki bin sekiz yüz para da attım. İstediğinizi çekin.
Bende de üç yüz var.
Yok yok.
<coughs>
Kalan adamlar mid.
Ay.
Ha önümde şurada.
Yeter ki arkadakiler nerede?
Acele etme oğlum, çok acele ediyorsun lan. Gördüm adamı.
Şunun arkasında.
Ben göremedim.
Şunun arkasında.
Tepeden görebiliyorum ben de.
Ben onu bir sollayayım.
Alana gelmeniz lazım.
Oğlum var ya. Bokun bokun öleceğim lan.
Çok yiyecek yoksa.
Buran. Yok alanda kırk saniye.
Dört numara gel gel.
Biliyorum geliyorum kırk saniye bekle. Siz girin yavaştan.
Önce iğ- iğnesini yapacak o.
Kızlar almış yanına biz de oynama zaten hiç.
Senin baban şarap çanağına var ya.
Tepede var.
Zaten iyi.
Öyle yersin bir tane. Salak seni. Yedi de düşmedi. Ağacın orada.
Arabayla geliyorum. Gelebildiğim kadar.
Gelemiyor. Ya geliyor şimdi.
Gelemiyorum. Böyle değişik şeyler oldu.
Şimdi geliyor.
Nerede lan? Benim önümde adam
Ağacın,
Şurada şurada
yok değil mi burada bu arada?
ağacın oradaki bir çıktar.
şurada. Aldım onun kelleyi.
Bayılttın mı onu?
Evet.
Kaskını almıştım o salağın.
Abi onu çektim. O, o öldü, o öldü.
Diğerleri nerede ki?
Çek onu. Diğeri de burada burada burada.
Onu bilmiyorum.
Tepede koşuyor bak. O işarette.
Oy açıktayım.
Ha geldi, arkadaşına geldi.
Kalk kalk.
Burada tutuyor.
Gördüm,
Tamam,
Tuttu onu.
gördüm, onu gördüm, gördüm.
onu da aldım. Onu da aldım. Onu da aldım.
Ama o da bayıldı.
Bir...
Tamam, o da baygın.
O da düştü.
Diğerleri nerede?
Geriye kaçıyor bu hıyar. Nereye kaçıyorsun kardeşim? Yok öyle.
Kaçamaz. Öyle bir dünya yok, öyle bir dünya yok.
O da orada bir yerde.
Evet.
Son adam.
Dikkatli olun.
Son bir. Evet.
Yatıyordur büyük ihtimal. Eylere dikkat edin, direkt finish.
Son biri de.
Direkt finish diyecek, haberiniz olsun.
Bir.
Hop easy.
Oy, ne yaptın Esra?
Sus.
Ananı avradını.
Tamamdır.
Oy.
Oy. Ama bu
Evet
Win bir
sefer ödümü
arkadaşlar.
kaldı üç.
patlattı.
Bu videoyu YouTube'dan izleyecek arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı
Korktum. We're the best.
Hepinizin gelmişini geçmişini.
unutmayın.
Çok iyiydi değil mi?
Şşş, yo yo öyle bir şey yok.
Yoo.
Bye bye.
Değil mi?
Oo.
Ayıp ya, ayıp.
Sen bayağı